Herkese yeni bir videodan daha merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu videoda sizlerle Dyson Airwrap inceliyoruz. Bu saçlarımı bu hale getirdim. Bakalım nasıl getirdim? En başından sonuna kadar göstermek istiyorum. İzlemeye devam edin. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bendeki Dyson Airwrap Complete Long serisi. Eğer saçlarınız en az benimki kadarsa ve daha uzunsa kesinlikle Complete Long tercih edin. Eğer hatta daha kısaysa bile bence Complete Long tercih edebilirsiniz. Çünkü işinizi çok daha kolaylaştıracaktır. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz başlık ve kendisi var. Bakalım bu saçları nasıl yapıyoruz? Hadi bakalım. Öncelikle saçlarımı tarayacağım ve bunun için de şu saç kreminden kullanacağım ama Dyson'ı kullanırken bu tür saç kremlerini yağ ya da maske kullanmanıza gerek yok. Hatta kullanmamanızı ben tavsiye ediyorum. Çünkü saçın üzerinde madde, malzeme olmadıkça çok daha güzel şekillenecektir. Ama ben ilk önce birazcık tarayabilmek için, kolay tarayabilmek için azıcık kullanacağım. Ben şu Tangle Teezer'lardan kullanıyorum. Bunlardan gerçekten çok memnunum. Dyson Airwrap'i kullanırken saçların nemli olması gerekiyor. Bunu artık hani <laughs> bilmeyen kalmadı gerçekten. Saçlarımız nemli olacak. Hatta benim Dyson Airwrap'i tercih etmemdeki sebeplerden bir tanesi, en önemli sebeplerinden bir tanesi buydu. Çünkü saçlarımı yıkadıktan sonra şekillendirme kısmında geçen süreyi mümkün olduğu kadar kısaltmak istedim. Çünkü acilen bir yere gitmek istediğinizde ya da çabucak hareket etmek istediğinizde, mesela maşa yapmak isteseniz, saçlarınızı şekillendirmek isteseniz tam olarak kurumasını bekleyeceksiniz. Hatta düzleştirseniz bile tam olarak kurumasını beklemeniz gerekiyor. Ama burada ikisi bir anda çıkmış oluyor. Gerçekten bu süreci kısaltıyor. Normal makinelerle saçlarınızı sadece kurutabileceğiniz süreçte burada hem de saçlarınızı şekillendirmiş oluyorsunuz. Duble avantaj. Ben bu Complete Long serisinden aldım. Şunu da belirteyim lütfen. Çünkü beni yanlış yönlendirmek üzerelerdi. Benim boyumdaki saçlar için kısanın da kurtaracağını söylediler. Evet, belki kurtarırdı ama şimdi yaparken göreceksiniz. Emin olun bu uzunlar benim boyumdaki saçları bile ancak kurtarıyor. Ee, diğer türlü çok incecik incecik almanız gerekecek ya da işte zor sığdıracaksınız içine. O yüzden eğer seçeneğiniz varsa, düşünüyorsanız, arada kalmışsanız lütfen uzunu tercih edin. Benim saçım Ve uzun olanları, hatta şuraya kadar olanları bile uzunu tercih edebilirler. İki tane şöyle kalın olan, tam olarak bilmiyorum kaç santim olduklarını, kalın versiyonu var. Biliyorsunuz bir sağ bir sola döndürmek için iki farklı e, versiyon var. Bir de şu bir tık daha inceler. Şu büyükleri ben e, sadece kurutmayı bile kolaylaştırmak için kullanabiliyorum. Sadece uçlarında hafif bir dalga veriyor. Ama küçükler daha lüle lüle yapmak istediğinizde kullanabilirsiniz. Şu kurutma başlığı. Bunun da tam bir kurutma makinesi olmadığını falan söylüyorlar ama gayet güzel de kurutuyor. Bu da aklınızda bulunsun. Bunun da yanında şu tarak, iki, iki tane tarak versiyonu var. Direkt bunlarla taramakta zorlanabilirsiniz. Ama e, düzleştirme konusunda çok rahat kullanabilirsiniz. Saçınızı ilk önce bir tur taradıktan sonra bunlarla üstünden geçebilirsiniz. Benim ama zaten saçlarımın şu kısımları her tarafa da düz olduğu için lüle yapmadan öncesinde e, ekstra düzleştirmeme gerek kalmıyor. Bir de şöyle üstüne saçlarım kalmış ama <laughs> fırça başlığı var. Bu işte daha hacimli saçlar için. Özellikle saçlarınız katlıysa bence bu çok çok güzel olacaktır. Ben şimdi pek kullanmadım. Ve bu da zaten esas makinesi. Bunun başlıklarını değiştireceğiz. Bunu da şöyle yakından gösterebilirim. Kullanım gerçekten aşırı kolay. İlk önce hani herkes eliniz alışana kadar <laughs> biraz zorlanırsınız falan. Evet, haklılar. Ama kullanımı gerçekten çok ergonomik. Burada işte ısı ayarları var. Şunlar ısı ayarları. Ee, soğuk, bir tık sıcak ve en sıcak şeklinde. Şurada üfleme gücünün ayarları var. Yine iki kademe. Burada da makineyi açıp kapattığınız tuş var. Burada bir de şunu açıklamak istiyorum. Neyse, geri kalanını da saçlarımızı yaparken açıklayalım. Küçük başlıklarla yapmak istiyorum. Bunu bu şekilde şurada kilidini açarak böyle yerleştirdim. Ve aynaya karşı baktığınızda bu ok işareti ne tarafı gösteriyorsa o tarafı tutmalısınız ki dışa doğru çevirebilsin. Bu yani bu tarafın olacak. Şunu şöyle ayırayım. Ben şimdi bu saçı böyle buradan da şöyle yarı yarıya yapabilirsiniz. Ama ben tam böyle lüle lüle olmasını istemediğim, beklemediğim için direkt böyle küçük küçük parçalara ayırıp ayırıp yapacağım. Ne kadar ince parçalar alırsanız o kadar kolay olur, o kadar iyi tutar. Ama bazen ben işimi sadece kolaylaştırmak için yaptığımdan dolayı kalın parçalarla da yapmaya çalışıyorum. Böyle tutuyorsunuz ve ucundan sardırmaya başlıyorsunuz. Bakın. Uzunluğu gerçekten ancak kurtarıyor benim saçımı bile. Ve o kadar sıcak olmadığı için elinize kontrol edebilirsiniz. Elinize müdahale edebilirsiniz. Şu an soğuk veriyorum. Çünkü onu orada şoklayacağız saçları. Daha sonra da makineyi kapatıyorum ve saçlarımı serbest bıraktırıyorum.
<laughs> Çok güzel gerçekten, değil mi? Hemen şimdi bu kısımların hepsini yapıyorum. Soğuk veriyorum. Bırakıyorum. Ve yaparken çok fazla birbirlerine de karışmıyor bukleler. Buna da dikkat edin. Mesela şöyle aradakileri bile alabiliyorum. Bunu yaparken bir şeyler içebilirsiniz de çayınızı, kahvenizi. Gerçekten kolaylık sağlıyor. Mesela şurayı tekrar alabiliriz. Maşa yaptığınız zamanlarda, maşa yaptığınız zamanlarda tekrar aynı yere yapmanız pek de mümkün değil. Ama buraya ki gerek bile yokmuş. Mesela bıraktım. Ama üstünden yapabilirdiniz. Şu kısaları ve uzunları ayrı yapacağım. Şimdi diğer tarafıma geçeceğim. Hemen şuradan kilidine basıp açıyorum ve kolayca çıkıyor. Hiç o kadar dokunmayacak kadar da sıcak olmuyor. Bunu da kolayca yerleştiriyorum. Bu biraz küçük oldu.
Hanımlar, eğer amacınız bukle bukle, lüle lüle duran saçlarsa bu makine çok da işinizi görmeyecektir. Bu makinenin amacı, şimdi saçlarımızı taradığımızda göreceksiniz. Bukle bukle olmasının aksine ötesinde daha da böyle hacimli, daha da aslında e, kuaförden çıkmışçasına fönlü, yani Hollywood tarzı e, kabarık saçlar elde etmenizi sağlıyor. Yani saçta bir hava ve bir güzellik var ama sadece fön fırçasıyla mı yapılmış, kuaförde mi yapılmış belli değil gibi. Ve özellikle sarı saçların gerçekten kurtarıcısı. Çünkü saç bakım videolarımda anlatmıştım, gidip izleyebilirsiniz. Özellikle sarı saçlarda yıpranmasın, yanmasın diye hiçbir şey yapmamaktan saçlarımızın tiftik tiftik görünmesi daha kötü bir görüntüye sebep oluyor. Ya onlardan kurtulacağız demiştik ya da bu şekilde <laughs> güzel bir çözüm elde edeceğiz. Ya da hani saçın yanmasını göze alıp yine de ısı uygulamamız gerekiyor. Çünkü tiftik tiftik göründüğünde yanmasın diye hiçbir şey yapmamanızın da bir anlamı kalmıyor. Ve saçları sadece bu şekilde tutup şekillendirmek yerine şöyle alttan alıp hani e, makine dediğim gibi kullanmaya alıştıkça şu şekilde kendiniz de sardırabilirsiniz. Şimdi bu lüleleri dağıtacağız. E, yağı şimdi kullanabilirsiniz ve normalde daha çok sabitlenmesini istiyorsanız sprey kullanabilirsiniz. Örneğin düğüne gidiyorsanız, hani özel bir geceye gidiyorsanız ya da günlük hayatınızda bile sprey kullanabilirsiniz. Ama eğer sprey falan hiçbir şey kullanmazsanız evet biraz daha çabuk açılacaktır bukleleriniz ama atıyorum ikinci günde de saçınız ya da akşamında da tekrardan saçlarınızı azıcık nemlendirip şekil verebilirsiniz. O yüzden hiçbir şey e, sprey tarzı, yani hiçbir şey sıkmamak da mantıklı olabilir. Ama tabii saçlarınızın durumuna göre belki hiç tutmuyorsa sıkmanız gerekebilir. Şimdi ben e, yağ olarak e, şu The Body Shop'ın serumunu kullanacağım, saç serumunu. Bir pompa alıyorum, çok değil. Bunu şöyle elimde iyice ısıtıp saçlarımı açmaya başlayacağım. Bu yağ hem tiftik tiftik görüntümü de alacak hem de buklelerin daha parlak görünmesini sağlayacak. Aralıklı bir tarağınız varsa kullanabilirsiniz ya da sadece bu şekilde bir tarakla da üzerinden geçebilirsiniz. Bakın şu e, kıvrımları görüyor musunuz? Bunlar uzun bir süre kalıyor ama maşa maşa da durmuyor saçlar. Şurası harika. Eğer ben saç spreyi kullanacak olursam özellikle şu kısımlara, şu kısımlara kullanıp oraları sabitlemeye çalışıyorum.
Bu arada saçlarınıza kuru şampuan sıkarak da hacmini iyice artırabilirsiniz. Benim gibi ince telli saçlar için bulunmaz bir nimet. Ee, ama gördüğünüz gibi ben hiçbirini kullanmadığım halde yeteri kadar hacimli oldu. Ama sabitlemek istediğinizde ve daha da hacim istediğinizde saç şekillendirici pudralar, kuru şampuanlar ve saç spreyleri kullanabilirsiniz.
Ve tararken bile dökülen saçlarım sadece bu kadar. Bence bunda son zamanlarda yaptığım bakımların ve kullandığım ürünlerin de etkisi büyük.
Evet, sizce nasıl oldu? Beğendiniz mi? Siz almayı düşünüyor musunuz bu ürünü? Bu kadar yatırım yapar mısınız? Tercih eder misiniz? Bilmek istiyorum. Eğer hala da bu ürünle ilgili sorularınız varsa cevaplamaktan memnuniyet duyarım. Aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Çoğu arkadaşım bana Dyson'ın merkezlerinde genelde saçlarını yapamadıklarını, aslında düşündükleri gibi bir makine olmadığını, işe yaramayacağını söylediler. Ki aslına bakarsanız ben bile, ben de bir ara değer mi değmez mi, işte yaptığı çok küçük bir bukle oldu, oldu mu olmadı mı diye düşünmüştüm ilk o merkezlerde denediğimde. Sizin kendi saçınızda, kendi elinize göre, çünkü Dyson'ın biliyorsunuz yönleri var. Bunlar biraz zor olabiliyor. Kendi yönlerine göre kendinizin yapması çok daha kolay olacaktır. Bunu da belirtmek isterim çünkü ben gittim ama istediğim gibi hiç olmadı diyen çok kişi duydum. Ama eğer sadece bu durumsa sizi bu üründen caydıran, bu kısmını çok takılmayın. Evet, saçlarımızın bitmiş hali bu şekilde. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.